İşgücü maliyetlerini düşürerek istihdamı korumak ve artırmak amacıyla özel sektör işverenlerine asgari ücret desteği veriliyor.
Asgari ücret desteğinden 5510 sayılı kanunun 4. maddesinin 1. fıkrasının A bendi kapsamında sigortalı çalıştıran iş yeri işverenleri yararlanabilmektedir.
2025 yılı için her bir sigortalı adına işverenlere aylık 1000 lira indirim uygulanacak.
Asgari ücret desteği 2025 yılı Ocak ila Aralık ayları arasında uygulanacaktır. Sigortalı başına 33 TL 33 kuruş olmak üzere aylık her bir sigortalı için 1000 TL indirim uygulanacaktır.
Bu destekten faydalanabilmek için belirli şartların yerine getirilmesi gerekiyor.
Bunların başında muhtasar ve prim hizmet beyannamesinin zamanında verilmesi, primlerin yasal süresinde ödenmesi, kuruma herhangi bir borcun bulunmaması, varsa bunun tecil ya da taksitlendirilmiş olması ve taksitlerin zamanında ödeniyor olması gerekmekte. Bununla birlikte kayıt dışı sigortalı çalıştırılmaması ve sahte sigortalı bildiriminde bulunulmaması gerekmekte.
İhale konusu iş üstlenen işverenler de bu destekten yararlanabiliyor.
Ancak 4734 sayılı kanun kapsamında sözleşmesinde fiyat farkı ödeneceği öngörülen ve personelin tam zamanlı olarak ilgili idarede çalıştırıldığı sigortalılar için yararlanılan destekler ilgili idare tarafından işverenlerin hak edişlerinden kesilir ve Türkiye İş Kurumu'na iade edilir.
Asgari ücret desteğinden prime esas kazancını eksik bildirenler veya hiç bildirmeyenler faydalanamıyor.
2025 yılı için sigorta primine esas kazancının eksik bildirildiğinin veya hiç bildirilmediğinin tespit edilmesi durumunda 2025 yılı için asgari ücret desteğinden yararlanılamayacağı gibi yararlanılmış olan tutarlar gecikme cezası ve gecikme zammı ile birlikte işverenlerden tahsil edilir. Bununla birlikte ilgili ayda 2025 yılına ait aylık brüt asgari ücretin onda birini geçmeyecek tutarda eksik prime esas kazanç bildirimi yapıldığının tespiti durumunda kurumca yapılacak ihtar üzerine 15 gün içerisinde eksik kısım ödenirse bu durumda iş yerleri destekten yararlanmaya devam edeceklerdir.
Destekten yararlanmak için ayrıca başvuru yapmanız gerekmiyor. Hesaplanan tutarlar ilgili şartları taşıyan iş yerlerinin emanet hesaplarına her ay düzenli olarak aktarılıyor.
Bu yıl getirilen yeni bir düzenlemeyle aynı zamanda 5335 sayılı kanunun 30. maddesinin 2. fıkrası kapsamına giren kurum ve kuruluşlar bu destekten yararlanamayacaklardır. Aynı zamanda sosyal güvenlik destek primine tabi çalıştırılan sigortalılar için de bu destekten yararlanılması mümkün değildir.